Evet arkadaşlar, tekrardan sarılardan da ikna ettim Rafet'i. Şu yavru tam kendimiz ayırmıştık bunu. Bir tane de şimdi aşağı düştü. Ona gitti. Onu, şu erkeği, ondan sonra şu dişiyi, zabıta sarılardan. Şunu çok bayıldım. Dişi de çok güzeldi. Ona takım yapmışlardı zaten de. Bunu vereceğim. Büyüklerden şu. Şu yavruyu çıkartacağız. Ekeleşti artık damızda ayırdığımız. Şu kalem sarıyı. Zabıta Mehmet amcan sarılardan şu sarıyı. Bunlardan da çıkartacağım arkadaşlar. İhaleye. Haberiniz olsun, gene büyüklerden var bir tane. İki tane yukarıda var. Onlar çıkacak. Şunun abisini de uçurdum. O da çok güzeldi geçen sene. Onu verdik bir arkadaşa. Böyle beyaz falan da geliyor. Şunu vereceğiz. Yine bunlardan da çıkartacağız. Bunlardan gökler falan da var. Bir tanesi aşağı düştü. Alt balkonda. <laughs> Ona uğraşıyoruz.